Merhaba değerli katılımcılar. Kursumuzun bu bölümünde arı ürünlerinin hasat edilmesi konusunu inceleyeceğiz. Arıların ürünleri yani bal, polen ve arı sütü, arı kolonileri için hayati öneme sahiptir. Arı ürünleri hasadı, arıcılık faaliyetinin en önemli aşamalarından biridir ve genellikle arıların yoğun olduğu ilkbahar ve yaz aylarında gerçekleştirilir. Arı ürünleri hasadı doğru teknikler ve ekipmanlar kullanılarak yapılmalıdır. Hasat işlemleri sırasında arıların strese girmemesi ve kolonilerin zarar görmemesi için dikkatli olunmalıdır. Ayrıca arıların doğal yaşam alanlarına ve doğal döngülerine saygı gösterilmelidir. Hasadı yapılan başlıca arı ürünleri bal, polen, bal mumu, arı sütü, arı zehri ve propolistir. Şimdi sizinle bu ürünlerin nasıl hasat edildiğini birlikte inceleyelim. Bal hasadı ya da bal sağımı, arıların kovanlarına topladıkları balların belirli seviyeye ulaştıktan sonra arıların ihtiyacı olan kısmının kovanda bırakılıp fazla kısmının kovanda alınması sürecine verilen isimdir. Ülkemizde bal hasadı güney bölgelerimizde Mayıs ayında başlarken iç kesimlere ve kuzeye doğru gidildikçe Temmuz ayının sonuyla Ağustos ayının başına doğru sarkar. Sabit arıcılıkta yılda bir defa bal hasadı yapılırken gezginci arıcılıkta yılda birden fazla bal hasadı gerçekleşebilir. Bir kovanda bulunan balların olgunlaşıp hasat mevsiminin geldiğini anlamanın en kolay yolu çerçevede yer alan balların 3'te 2'lik kısmının sırlanmış olması gereklidir. Erken hasat edilen ballarda su oranı yüksek olacağından kalite düşer. Hasatta geç kalındığında ise arılar depolanan balları tekrar tüketmeye başlar. Bu da ürün kaybına neden olur. Bal hasadı havanın açık ve durgun olduğu her saatte yapılabilir. Ancak genel olarak sabahın erken saatleriyle akşamın geç saatlerinde yapılması daha uygundur. Bal hasadı yapılırken hızlı davranılmalı ve yağmacılığa imkan verilmemelidir. Bal hasadına başlamadan önce şu hazırlıkların yapılması önemlidir. Bal hasadının hangi kovanlardan yapılacağı belirlenmelidir. Arıcı körüğü, arıcı fırçası ve hasat edilen çerçevelerin konulacağı kaplar gibi malzemeler hazır hale getirilmelidir. Hasadın hangi zaman diliminde yapılacağı ve hava durumu gibi planlamalar yapılmalıdır. Bal hasadı yapılırken dikkat edilmesi gereken başlıca faktörlerse şu şekildedir.
Bal hasadı yaparken en az 2 kişi olunmalıdır. Bu durum hızlı hareket etmeyi sağlar, bu da yağmacılığı önler. Hasat edilecek kovana daha önceden hazırlanmış körükle 1-2 dakika duman verilerek arıların sakinleşmesi sağlanır. Sakinleşen kovanın kapağı açılır. Ancak balda koku yapacak tezek gibi maddeler yakılmamalıdır. Duman verilerek başlatılan hasat, arıların kovana giriş ve çıkışlarını engellemeyecek şekilde arka taraftan yapılmalıdır. Bal hasadını yaparken sakin olunmalıdır. Çünkü telaşlı hareket edildiği takdirde arılar huzursuzlanır ve hasadı zorlaşır. Hasat sırasında sakin olunsa bile uzun süre kovan kapağı açık kalırsa arılar yine huzursuzlanır ve saldırganlık eğilimi gösterir. Ballıktan alınan bal çerçeveleri kovanın boş olan kısmına doğru silkelenmelidir. Peteklerin üzerinde kalan arılar yumuşak arıcı fırçasıyla sakince süpürülmelidir. Peteklerden arı silkelemesi ballı peteklerin üzerinde yapılmamalıdır. Çünkü aynı işlem birkaç defa yapılacağından arılar zarar görebilir veya saldırganlaşabilir. Ballıktan alınan ve üzerinde arı kalmayan ballı çerçeveler yağmacılığa sebep olmamak için hızlıca başka bir kapalı kaba alınmalıdır. Bal hasadı yaparken ellerimizden veya çerçevelerden etrafa bal bulaştırılmamalıdır. Eğer etrafa bal bulaştırılırsa bu durum yaban arılarını veya başka koloniden arıları kovana çeker ve yağma hareketlerini başlatabilir. Hasat sonrasında alınan ballar arıların ve karıncaların giremeyeceği serin ve rutubetsiz bir odada veya çadırda muhafaza edilmelidir. Anlattığımız şekilde bal hasadı yapılabileceği gibi arıların kuluçkalığa indirilmesi ve ballığın topluca alınması şeklinde de hasat yapılabilmektedir. Arıcılıkta polen hasadı, arıların doğal gıda kaynaklarından biri olan poleni toplamak için yapılan bir işlemdir. Polen, arıların protein ve vitamin ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olan önemli bir besin kaynağıdır. Polen hasadı yapmak için polen tuzağı adı verilen özel bir düzeneye ihtiyacımız vardır. Polen tuzağı, arıların kovanlarına girdikleri ana girişe takılır ve arıların bacaklarındaki polenleri toplama işini gerçekleştirir. Polen tuzağı arıların bacaklarına zarar vermeden sadece polenlerin toplanmasına izin verir. Polen hasadı yaparken dikkat edilmesi gereken hususları şu şekilde sıralayabiliriz. Polen hasadı sık sık yapılmamalıdır. Polen hasadını sık sık yapmak arıların besin kaynaklarından yoksun kalmasına neden olabilir. Bu nedenle polen hasadı yaparken arıların ihtiyaçlarını karşılamalarına izin verilmelidir. Polen tuzağı kullanırken arıların tuzağa takılmasını önleyen bir bariyer olup olmadığından emin olmalıyız. Ayrıca polen tuzağı temiz ve hijyenik olmalıdır.
Polen hasadı yaparken arıları rahatsız etmemeye özen göstermeliyiz. Arıların kolonilerinde rahatsız edilmeleri stres yaratabilir ve arıların savunma mekanizmalarını tetikleyebilir. Hasat edilen polen, hava almayan, kuru ve serin bir yerde saklanmalıdır. Bu şekilde polenin kalitesi korunur ve bozulması önlenir. Arıcılıkta bal mumu hasadı, arıların bal mumu hücrelerini yapmak için kullandıkları bal mumu öbeklerinin toplanmasıdır. Bal mumu, arıların doğal bir ürünüdür ve bal yapımında önemli bir role sahiptir. Bal mumu hasadını yapmak için arıların kovanlarından bal mumu öbeklerini çıkarmak ve daha sonra bunları temizlemek ve işlemek gerekir. Bal mumu öbekleri arıların kovanlarının üst kısımlarında veya çerçevelerinde bulunabilir. Bal mumu hasadı yaparken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Arıların rahatsız edilmemesi. Bal mumu hasadı yaparken arıları rahatsız etmemek önemlidir. Arıların kovanlarına girmeden önce kovanların etrafına biraz bekleyerek arıların sakinleşmesi ve rahatlaması için zaman tanıyın. 2. Hijyen. Bal mumu öbekleri toplandıktan sonra öbeklerin hijyenik olduğundan emin olmak için öbekleri temizlemek gerekir. Bu, bal mumunun kalitesini koruyacaktır. 3. Bal mumunun saklanması. Bal mumu nemli ve sıcak bir ortamda kolayca bozulabilir. Bu nedenle bal mumu saklanırken havalandırılan, serin ve kuru bir yerde saklanmalıdır. 4. Ekipmanların temizliği. Bal mumu hasadı yapmak için kullanılan ekipmanlar bal mumu öbeklerini toplamadan önce ve sonra temizlenmelidir. 5. Bal mumu öbeklerinin yeniden kullanımı. Bal mumu öbekleri arıların bal yapımı için kullanacakları hücrelerin yapımında kullanılır. Bu nedenle bal mumu öbekleri yeniden kullanılabilir ve tekrar kovanlara yerleştirilebilir. Arı sütü, arıların larvalarını beslemek için ürettikleri bir sıvıdır ve yüksek protein, vitamin ve mineral içeriği nedeniyle insan sağlığı için de faydalı bir takviye olarak kullanılmaktadır. Arı sütü, Nisan ve Ağustos ayları arasında yavrulu peteklerdeki ana arı hücrelerinin bozulmasıyla toplanır. Bu ürünün üretilmesinde güçlü kolonilerin ana arıları alınır ve işçi arıların larvalı peteklerde ana arı hücreleri yapmaları sağlanır. Yapılan ana arı hücreleri bozularak oluşan arı sütleri hasat edilir. Bu işlemin devamlılığını sağlamak amacıyla ana arısı alınan koloniye başka kolonilerden yeni larvalı petekler verilerek ana arı hücrelerinin tekrar yapılması sağlanır. Yeni petekler verilerek bu işlemde 20 ila 30 gün arasında üretim sürekliliği sağlanabilir. Doğal üretim tekniği kullanılarak bir koloniden 25 veya 30 gramlık arı sütü üretilebilir.
Arı zehri, bal arısı tarafından üretilen ve sağlığa birçok faydası olan bir madde olduğundan tıp ve kozmetik endüstrilerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Arı zehri üretimi özel bir arıcılık işlemidir ve uzman arıcılar tarafından gerçekleştirilir. İşte arı zehri üretim sürecinin adımları. 1. Arı kovanı seçimi. Arı zehri üretimi için özel bir arı kovanı kullanılmaktadır. Kovanın yapısı ve malzemesi arıların sağlığı için uygun olmalıdır. 2. Arıların seçimi. Arı zehri üretimi için en uygun arılar seçilmelidir. Bu arılar genellikle genç işçi arılardır. 3. Arıların uyarılması. Arıların arı zehri üretmeleri için uygun bir şekilde uyarılması gerekir. Bu genellikle arı kovanında özel bir cihaz kullanılarak yapılır. 4. Arıların zehir üretimi. Uyarılan arıların iğne ile deriye veya bir maddeye batırılarak zehir üretmeleri sağlanır. 5. Zehir toplama. Zehir üreten arıların iğneleri özel bir cam levha üzerinde toplanır. Cam levha daha sonra dondurulur ve zehir kristalleri çıkarılır. 6. Zehrin işlenmesi. Zehir kristalleri özel bir işlemle sıvı hale getirilir ve uygun şekilde saklanır. Arı zehri üretimi özel ekipman ve araçlar gerektirir ve uzman arıcılar tarafından yapılmalıdır. Aksi takdirde arı saldırıları çevrede bulunan insanlara zararlı olabilir. Propolis, arıların bitkilerin kabuk, tomurcuk, yaprak ve gövdesinden topladıkları reçineli maddeyi işleyerek ürettikleri bir üründür. Propolis, antibakteriyel, antiviral ve antioksidan özellikleri nedeniyle sağlık alanında kullanılmaktadır. Propolis hasadı özel bir arıcılık işlemidir ve uzman arıcılar tarafından gerçekleştirilir. Propolis hasadı yaparken izlenecek adımları şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Propolis tepsisi seçimi. Propolis hasadı için özel bir propolis tepsisi kullanılır. Bu tepsiler genellikle plastik veya metal malzemeden yapılır. 2. Tepsi yerleştirme. Propolis tepsisi arı kovanının girişine yerleştirilir. Arılar kovan girişindeki propolis tepsisine yakın yerlerdeki bitkilerin reçinelerini toplayarak tepsinin içine taşır. 3. Tepsi toplama. Propolis tepsisi belirli bir süre sonra arı kovanından çıkarılır ve propolisler özel bir spatula veya kazıyıcı yardımıyla toplanır. 4. Propolislerin işlenmesi. Propolisler daha sonra özel bir işlemle temizlenir ve uygun şekilde saklanır. Propolis hasadı arıcılık sektöründe önemli bir yere sahiptir ve dünya genelinde birçok ülkede yapılmaktadır. Ancak propolis hasadı gerekli bilgi ve becerilerin yanı sıra özel ekipman ve araçlar da gerektirir. Değerli katılımcılar, kursumuzun bu bölümünde arı ürünlerinin hasat edilmesi konusunu değerlendirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.